Merhaba, bu videoda sizlere ClassDojo uygulamasının arayüzü hakkında bilgiler vermek istiyorum. ClassDojo, sanal sınıf oluşturabileceğiniz bir Web 2.0 aracıdır. Classdojo.com adresine giriş yaptıktan sonra sizi bu sayfa karşılamakta. Sayfada ClassDojo'ya kayıt olmak için öğretmen, öğrenci, veli ve yönetici olarak kaydolabileceğiniz bilgisi yer almaktadır. Ayrıca sayfanın alt bölümlerinde uygulama ile ilgili bilgilere yer verilmiştir. Sayfanın üst bölümünde yer alan seçeneklere baktığımızda Plus seçeneği altında uygulamanın ücretli versiyonu hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Daha fazlasını okuyun seçeneği altında uygulamanın derslerinizde sağladığı faydalardan bahsedilmiştir. Okullar seçeneği altında okullardaki kullanımı ile ilgili bilgilere yer verilmiştir. Kaynaklar seçeneği altında ise kullanıcılara kılavuzluk edebilecek bilgiler yer almaktadır. ClassDojo nedir ve hesap oluşturma ile ilgili bilgilere sizinle paylaşılan elektronik kitaptan öğrenebilirsiniz. Kitapta yer alan hesap oluşturmak için gerekli adımları uygulayarak ClassDojo uygulamasına giriş yapabilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra karşınıza çıkan sayfada sınıf oluşturma ile ilgili bölümler yer almaktadır. Bu alanda New Class diyerek sınıfınızı oluşturabilirsiniz. Sınıf oluşturduktan sonra portfolyo seçeneği ile öğrencilerinize etkinlikler paylaşabilirsiniz. Class Story seçeneği ile sınıfınızın gönderi sayfasına ulaşabilirsiniz. Ve mesaj seçeneği altında öğrencilerinizin aileleri ile iletişim kurabilirsiniz. ClassDojo arayüzü bu şekildeydi. Bu uygulamayı kullanarak oluşturduğunuz sanal sınıflarda elektronik portfolyolarla öğrencilerinizin gelişimlerini adım adım takip edebilirsiniz.